Selam arkadaşlar. Bugün 100 TL'ye herkes sipariş verecek. Siparişi ilk gelen kazanacak.
Hı.
Kazanacak.
Siparişi son gelen de yemeğini biberli yiyecek. Acı biberli yiyecek efendim.
Acılı. Oh!
Aynen.
Acıtma asla.
Yalnız siz de bugün öğreneceksiniz. Arkadaşlar beraber aynı zamanda öğreneceksiniz. Siparişe ne zaman geldiğini.
Ha, yok öyle hemen önden görmek.
Kapıda görmüyoruz yani değil mi?
Evet.
Kapıda bekleyemeyeceğiz.
Yok. Kapıda ben bekleyeceğim.
Tamam.
Şimdi bir şey söyleyeceğim size.
Hı hı.
Sizden başlayalım sipariş ama bir yere kadar gelin.
Tamam.
Bir dakikamız mı var diyoruz?
Bir dakikamız var dememiştik ama diyelim.
Ha, hızlı herkes şey yaptı mı?
Olsun olsun. Bir dakika olsun.
Tamam. Ben restoranı buldum ama eklemedim henüz.
O zaman hadi başlayalım o zaman
Tamam.
Aynı anda siparişlere basacağız he.
yavaştan.
Evet.
Evet,
Buradan
Buradan abi.
ha diyorsun ki hızlı gelir buradan.
sipariş sonrası gelsin.
Ha, değil mi?
Fırsat menüsü istemiyorum. Neyse bir tane bundan alayım.
Bu arada herkes kendi yemeğinden yemek zorunda.
Of.
Tabii tabii tadına bakmak zorundayız.
Biraz yiyecek. Ben de biraz tadına bakarım herhalde.
Gelen her şeyden bakacağız değil mi abi?
Bir dakikam mı var? Ha?
Tabii sana gelen her şeyden bakacaksın.
Niye böyle yapıyorsun?
Ona göre söylüyor çünkü.
Bir şey mi söyleyeceğimi düşündün?
Evet.
Onun çok fazlası işte.
Sen gerçekten çok güzel şeyler söyledin.
Neler gibi bir şeyler?
Çok güzel şeyler. Benim yemek istediğim şeyler
Gerçekten mi?
Ben
bu
Gerçekten.
biliyorsunuz diyetteyim.
saatte. Ha, o zaman ona göre, o yüzden bunları söyledim.
Oo, hep diyettesin be başkanım sen.
Ben görmedim hayatımda böyle güzel diyet.
Tekliler nerede ya? Heh.
Gerçekten.
Bir tane bundan.
Ben de istiyorum.
Ay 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 ay.
Bir tane bundan.
Şarkı okuyacağım hadi.
Bir tane bundan. Sanırım ulaşmışızdır.
Ya bu arada 20 saniye diyor ama zaten hızlı
Kaçsın?
80.
söylüyorsun, o yüzden ben
80. Dur bir tane bundan.
Başkan var ya 15 dakikada gelir seninki ha.
Bir tane bundan.
Önüne geleni
Bir tane de bundan.
Hadi ya.
seçti.
15 dakika.
İnşallah. Attı benim 106 oldu ama.
Tamam
İnşallah aynı yerden
Tamam.
%10.
söylemeyiz.
Bu benim.
Sepeti ona ha demiyoruz, bekliyoruz orada.
Bekliyoruz.
Oracıkta bekliyoruz.
Benim böyle.
Siz buyurun.
Benim böyle.
Sıra bende.
Evet.
Şölen ya şölen.
O derece mi ya?
O derece.
Vallahi helal olsun.
Evet. Şeyma da bildiğiniz gibi arkadaşlar.
Tek dokunuşta mı halletti?
Ha?
Keyif ne yapıyorsun?
Şeyma şey mi söylüyor? Kebap söylemiyor biliyorum.
Kebap söylüyor.
Bağ mı gelecek?
Ah burada, burada.
Asay bağ.
Efendim. <laughs>
Asai, keseyi.
Arkadaşlar niye böyle yapıyorsunuz?
Biz yapmıyoruz, sen yapıyorsun.
Mesela iki kişi aynı yerden söyledi, aynı anda geldi.
Melih Bey moderasyon olarak hemen müdahale edecekler.
Tabii diyeceğim ki no olmaz diyeceğim.
Hadi ya.
Bir karar vereyim.
Vallahi helal olsun.
Aa bak bu birazcık şey.
Ben bunlardan da yiyeceğim tabii, değil mi?
<laughs>
İstersen ye tabii.
Ya ama ayıp olmasın, yerim canım.
Süre?
Süre artık bakmadım, herkes kısa sürüyor, sürüyor ama yani
Yani.
Tamam bitti.
zaten bitiriyor diye düşünüyorum ben de.
Aramızda yollar var.
Herkes hazır.
Şurada bir de şey yapayım.
Ama hızlı hızlı yani şunu artık şöyle ne söylüyorsak biz söyleyelim.
Hadi hızlı hızlı hızlı. Ah Melih Bey, bir dakika tutsaydınız şimdiye bitmişti be.
Yok be bitti zaten.
Bitmemişti.
Ha bitti mi?
Yani.
Ha. Bir fedakarlık yapmam gerekiyor.
Bir şeyleri çıkart ve artık onaylayalım. Teşekkürler.
Onaylayamam. Belki bu kadar yani.
Hayır, tamam.
Bekliyoruz.
Ha, bekliyoruz evet.
Tamam.
Evet.
Evet.
Melih Bey gelin
Vermedin değil mi sen he?
Vermedi.
buradan bakın.
Hadi
Ah
Bak şimdi
bakalım.
tamam.
Kemal bence benim söylediğimden söyleyecek ama olmayacak.
Aa.
Ben senin ne söylediğini tahmin ediyorum.
Benim mi?
Kemal biraz anlat bize neler söylediğini. Ay bakmıyorum.
Sen bakmasan olur mu? Aa.
Suratımı yiyordum fark ettin mi?
Aa, olur mu öyle şey?
Şamarı.
Hayır, ben böyle paravan yapıyorum Var, var.
Melih Bey var mı bir isteğiniz Melih Bey? <laughs> Söyleyin o zaman.
Valla.
Evet.
Sen Sen seç.
Göstersene. Bir tane de senin sevdiğini söyleyelim.
Bence benimki ilk gelecek. Çünkü hazırlanması çok zor değil, biliyor musun?
Şunu Z Z
Benimkinin de değil ama bazı
Hazır benimki.
Z Z kruvasan yok mu?
restoranlar ağır kanlı oluyor. Umarım
Aa,
Bazı insanlar
ona denk gelmem.
Kruvasan yok mu?
aa.
harika.
Evet.
Ne biçim sen?
Nasıl bir şey söylüyorsun Kemal?
Al şunu. Ha.
Güzel şey. Bana bir tane bak, bir tane bana ısmarlıyor.
Çok güzel bir şey söylüyorum.
Sen bir tek benim tabağımdan yemek
Evet.
Ben de benimkilerden birini şey yapabilirim.
istemiyorsun galiba.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Bu inceliğiniz ne?
Tamam mıyız?
Bir dakika.
Aramızda yollar var, dağlar kadar yollar var.
Sen şey dışında her şeyi söyledin galiba, değil mi?
Evet. Dur sonunda söyleyeceğim.
Ha? Nasıl söyleyeceğim mi?
Aa.
Beyefendi böyle birazcık çekebilirseniz benim gözüm çünkü çalar.
Paran kalacak mı ki hocam? Paran kalacak mı ona? Yemin ediyorum ben böyle ne yaptı biliyor musun? Köfteci gibi bir yere gitti. Köfte dışında her şeyi söyledi.
Her şeyi söyledim mi?
Ama öyledir.
Müthiş.
Pizzacıya gidip makarna mı söyledi?
Ama size de bir dakika ya hadi artık yavaştan yavaştan
Yok, olur bu İtalyan usulü.
Pide.
kapatalım. Evet arkadaşlar yavaştan yavaştan dur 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 tamam dur.
Ben hazırım.
Bir dakika kaç dakika?
Hazırım ben de.
Ben de hazırım.
Ha. Kredi kartı söylüyorsunuz.
Sepeti onaylaya geçiyorum.
Kredi kartı söylüyorsunuz.
Evet.
Bir dakika.
Sepeti onayla kısmına geçtim.
Sizin kendi kredi kartınıza yansımasın.
Bir dakika.
Üzülürüm. Kredi kartı diyorsunuz.
Kredi kartı.
Hazır mıyız?
Evet,
Ben hazırım.
3, 2,
siparişi ilk gelen kazanıyor arkadaşlar.
Bir.
Bir.
1, bastım.
Verdik. Aa, kart numarası istiyor.
Aa.
Abi Allah
Aa,
Ama seç abi ya
aşkına yapma ya.
ama yapacak bir şey yok.
ama şimdi ya.
Başka bir kart ödüyor işte.
Abi ben online ödüyorum bunu.
Gir.
Oo, o zaman kaybettik.
Online.
Sadece online mi istiyormuş?
Tamam, online öde. Hallederiz kendi aramızda. Halletmediler.
Aramızda yollar var,
Ha? Evet.
Biz
kıllar kadar.
Abi dalga mı geçiyorsun ya?
siparişimizi verdik.
Seni online...
CVC istiyor.
Tamam, seni online daha...
Abi bir dakika, benim gitmem gerekiyor.
Bakacaktın restoranına.
Tamam canım, 10 saniyeden de şey olmaz zaten
Abi şaka mı bu ya?
Abi ne yapabilirim şu an?
yani.
Benim yapabileceğim hiçbir şey yok şu an.
Belki de ilk gelecek ha.
Ne yapabilirim yani?
Yani.
Yazdın mı CV'sini?
Yazdım. Ah verdim ya. Benimkisi çok geç gitti ya.
Ama vale gelecek çocuğa bak. Vallahi siz de vale söylediniz mi?
Aa, Vale söyledi, akıllı çünkü o.
Ha, yemek sepeti vale.
Benimki de vale büyük ihtimalle.
Son geliyormuş.
Bu arada ben ekran kaydım durdu ama tamam değil mi?
Evet yok dur dur. Evet, bir sıkıntı yok. Şimdi yemekler geldiğimiz zaman geleceğiz. Herkes yemek zorunda. Bir de kimin sırasında söylemeyeceğim.
Herkes evet.
En sona söyleyeceğiz. Hadi bakalım.
Oo.
Evet, merhabalar, merhabalar. Evet, ben biliyorum kimin olduğunu ama söylemiyorum. Size de sürpriz. Size de sürpriz. Teşekkür ederim. Size sürpriz değil. Söylemeyeceğim. Dedik ya söylemeyeceğim diye bu sefer. Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Evet, ikinci yemeğimiz de gelmiş. Evet, ödüyoruz.
Şu an birimizin yemeği geldi. Bence bu benim gibi hissettim ben.
Benim de olabilir.
Ben bu benim gibi hissettim. Kemal sen?
Vallahi bilmiyorum ya. Ben çok gerginim ama.
Seninki kesin ilk gelir ha. İnat değil mi? Bir de 10 dakika geç sipariş verdi. Kesin ilk gelecek başkanım bununki. Geldi.
Kazanan da belli, kaybeden de belli.
Hepsi geldi mi?
Oo.
Hayır, bir tanesi gelmedi ama zaten neyse.
Ha tabii ne doğru doğru.
Siz herkes güzel güzel yemeğini yer, değil mi keyif olsun? Sonra bakarız kim.
Aracı kuşa ne oluyor?
Aracı kuşu şu, evet şu oluyor bak.
Sadece yemeğini yiyor acısız. <laughs>
Şu.
Sar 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 makarayı çöz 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 makarayı şöyle de böyle.
Nereye tamam gitme oturalım hadi oturalım. Evet merhaba. Herkes de harcamış parasını pulunu vallahi. İyi harcamışlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bakalım güzelce herkes bir yiyecek. Sonra acısı acı yiyecek. 100 TL'li 100 TL'li yiyecek. Vallahi bakalım. Siparişler geldi. Sipariş son gelen acılı yiyecek. İlk gelen 100 TL alacak. Fakat bunu tabii videonun sonunda söyleyeceğiz. Bir güzel hep beraber yiyeceğiz.
Of.
Afiyetlerle.
Şimdi hangisi
Hayır.
Ben de yiyeceğim.
gelecek mesela? Aracı kuş gelsin mi?
Randomlu geliyor.
Ha, karışık.
Karışık gelecek. En son öğrenecek.
Randomlu. Karışık geliyor.
E şimdi ha.
Evet. Karışık geldi ya. Bu ilk demek. Bu kaç tane? Bir tane daha yok muydu bundan?
Bir tane daha olması lazım bence çünkü
Onun
Onu galiba bizimkiler kendilerine ayırmış. <laughs>
üstüne bir şeyler yazmışlar bu arada, gördün mü?
bayağı bir söyledim çünkü. Ne yazmışlar?
Bak mutlu günler yazmışlar.
Kalp koymuşlar.
Buraya ovo yazmış.
Teşekkürler.
Niye bilmiyorum.
O şey çizmiş, donut çizmiş. O ne?
Göz, kaş.
Ovo bilmiyorum. Ha, kavay.
Ha.
Kon ne?
Kadıköy yazıyor ya.
Kadıköy.
Bu sonuncu geldiyse bunlarla zaman kaybetmişler.
Kadıköy.
Evet ya, üzülürüm yani.
Evet ya, düşünsene başkan.
Şunu da ekleyeyim.
Başkan ben seninkini açıyorum, kusura
Evet.
Of
bakma.
Aç abi aç.
of of of.
Ha, seninki mi?
O benim abi.
Beraber yiyeceğiz diye açıyorum.
Ama şimdi yemiyorsunuz değil mi? En son yenecek.
Yo,
Yiyoruz ya. Niye yemiyoruz
Acılı
yiyoruz abi.
ya?
yiyecek, yemeyecek mi?
Bir kısmını da.
Sonra bir de acılı yiyecek hocam. Herkes bir yiyecek.
Of.
Ondan sonra bir de
Bak bak
O neli
acılı yiyecek.
bak.
onlar?
Bak.
Neli on? Ay kalp olan. Küçücük. Bu da var.
Aa.
Bu da var. Gözlerine koyar mısın? Devine gitsin buradan.
Hangisinden yiyelim Kemalciğim?
Vallahi ben donut
Biz
Ben bunu
çok sevmediğim
yiyemiyoruz ki.
yiyeceğim önce.
için
Zaten yiyelim derken ben ikimiz de ben
Biz ikimiz yiyeceğiz.
Ha.
moderatör olarak düşündüm. Siz hangisini istersiniz?
Ben şunu isterdim.
kalpli güzel gözüküyor ya.
Çay yok mu ya? Bir çay içsek ya.
Ha, çay ama yok. Şunu paylaşalım mı?
Karışım.
Evet.
Bak bunda da bir kalp var. Kalbi.
Ha, tamam işte hangisini yerdin deyip.
Çilekli mi?
Ay yok, istemem onu zaten.
Alıyorum bunu.
Tamam istemiyorum.
<laughs>
Hangisi istiyorsun?
Ben kalbi istiyorum.
Hiç sarı olanı isterdim. <laughs>
Ben şunu vallahi merak ettim.
İçi mi boş mu?
Boş değil, boş değil o.
Ne diyorsun?
Sana karşı boş değil o.
Muzlu olması lazım.
Boston Donut'tan ne kadar verdin?
106 lira verdim.
Vallahi donatmışsın başkanım.
Şuraya. Güzel bence. Donattım yani.
Ben bir sevemedim şu donatı ya.
Ben seviyorum ya.
Bak bak parça.
Esprime kimse gülmedi.
Başka seven arkadaşlar tanıyorum bu arada.
Hiç benlik yok, istemiyorum abi.
Ay bak bunu ofisçe yeriz. Ne diyorsun?
Görürüz abi.
Zaten ayırmışlar bir kutuyu kendi.
Ne onu da ye. Ye canım ye. Hepsini ye.
Bak bunun içi dolu, bak bak.
Limonlu mu o?
Hı?
Bak bunun içi dolu.
Muzlu bence.
Limonlu mu?
Neli o?
Wow.
Limonlu bence.
Neli abi? Muzluysa ben de geleceğim.
Bak bakacağız.
Muz kokar.
Bak burada moderatör olmak en iyisi.
<laughs>
Ben size söyleyeyim.
Limon değil mi?
Ne kazanıyor ne
Muz.
O diyor.
kaybediyor diyecektim ama. Ne muz mu?
Muz.
Acılıdan da bakacak mısın tadına sen?
Of çok iyi.
Ne?
Madem herkesin ortak oluyorsun her şeye.
Evet.
<laughs>
Evet, aslında neden olmasın ki, değil mi?
<laughs>
Hı?
O çok doğru söyledi bence.
Bence de.
Güzelmiş.
Hmm.
Ya hadi bizimkiler de gelsin.
Neli?
Çok açız, kahvaltı
Neliydi?
Muzlu.
yapmadık.
Muzlu güzelmiş başkan.
Muzlu muzlu güzel. Muzlu.
Başkan güzelmiş. Bakalım.
Şöyle kenara mı çekelim, ne yapalım?
Hı, olur. Bakalım acılı kim yiyecek?
Acı macı gelir, ben bir tık daha iyiyim abi.
100 lirayı sen tamam aynen.
Aa.
Oo.
Acısı içine geldi zaten.
Allah Allah.
Acı değil o ya şey.
Aa, bol.
Ay kaç tane bol söyledim be. Kaç tane bol.
Oo.
Bol bol söyledim işte.
Oha, bu çok iyiymiş ya.
<laughs>
İyi.
Sanki söylerken daha fazla söylüyordun sen gibi geldi bana ama.
Yumurta, çilek, erik ne ararsan var içinde, güzelmiş ha.
Aa.
Of.
Gerçi şaşırtmadı.
Kaşık da alabilir miyim?
Hiç şaşırtmadı.
Bu ne Şeyma?
Kaşık rica edebilir miyim?
Bu çok güzel ya.
O bir içecek. Ne olduğunu da söyleyeyim hemen.
Şalgam.
Hayır hayır söyleyeyim bir dakika.
Narlı falan bir şeye benziyor.
Sağlıklı bir şey o tabii ki de. Kırmızı detoks suyu.
Bardak alabilir miyiz iki tane rica etsem? Ay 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 arkadaşlar, gerçekten ne kaçırıyorsunuz diyorsanız çok güzel gözüküyor.
Yoğurt mu o?
Müthiş gözüküyor.
Yoğurt. Çilekli yoğurt galiba.
Dalga geçiyor galiba. Çok güzel.
Gerçekten mi?
Ben chia tohumu seviyorum.
Chia tarafından al. Moderatör değil misin? İstediğini yaparsın. <laughs>
<laughs> Bence çok güzel.
Bence onun bir tadı yok zaten ya.
Hı?
Ben çok teşekkür ederim. Almış kadar oldum.
Abi şey yap, şu yumurtayı sen yesene direkt hepsini.
<laughs> O kadar ayıp olur ya. O kadar ayıp olur.
Yumurta da tam kıvamında görünüyor.
Ha, çok teşekkür ederim.
Yok ya.
Vallahi güzel. Hangisini alacaksın?
Utanmasa 3 gündür kaynamış.
Evet.
Hangisini alacaksın?
Fark etmez benim için. Sen büyük
Kardeş,
Söyle söyle.
olanı al.
Ya estağfurullah, olur mu öyle şey?
burnunu yerim kardeş, çek burnunu.
Ama biz hadi biraz hızlı yer misiniz ya? Biz de yiyelim.
Güzel.
Acıktık.
Salata çok güzelmiş ya.
Ben yemedim.
Kaç para salata?
Bilmem.
Ne güzel ya.
Güzel bence de ya.
Bilmem o.
Hayat böyle güzel ha, bilmiyorum.
Hı?
36.
Aslan hisset.
Senin zaten senin. Ben yiyebilirim diye sorayım sana. Ah. Aa. Sağlık kokuyor. Sağlık, vallahi sağlık kokuyor. Bak bakayım.
Hepsini mi yedin yumurtanın? Hepsini birden mi yedin? Afiyet olsun.
Niye öyle bir şey yaptın?
Güzel. Burası ne kadardı?
Şunu iç bari de şey olsun.
Şeyma 91.
91.
Pahalı.
Ama artık hadi. <laughs>
Hı? Pahalı her şey be. Daha yiyeceğim mi? Ne oldu?
Yumurta.
Çok kötü o.
Ne?
Niye kötü?
Pancar suyu.
Pancar suyu muymuş?
Pancare.
Oo.
Ben demiştim.
Evet, sırada Kemal'inki var.
Oh be.
Kemal'inkini alabilir miyiz? Kemal'im ne söyledin? Neler söyledin?
Abi ben bir sürü şey söyledim.
Kemal o.
Kemal sonunki senin gelmişse.
Kemal bütün Starbucks'ı söylemiş.
Hepsi acı, hepsine acı.
Gerçekten bütün Starbucks söyledim.
Aa, Kemal ekstra bir tane bardak koymuşlar buraya.
Hepsini acı mı?
Ekstra bardak koymuşlar buraya.
Hepsini niye acı diyorsun abi?
Ekstra bardak koymuşlar Kemal.
Çok iyi.
Oha seninki son gelmiş olabilir mi?
Abi bak bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Germe şu an lütfen beni.
Niye abi? Acı diyorum işte sana.
Oh, çikolatalı
Acı senin tarafın zaten.
Şu ızgara peynirde gözüm kaldı.
cheesecake.
Yiyeyim mi be?
Tabii tabii. Kemal burada biraz kahve varmış abiciğim. Ben burada...
Tabii ki de. Tabii ki de.
Öyle konur mu o ya?
Şimdi cörtleyecek o kapak, her taraf kahve olacak.
Bir şey söyleyeceğim, bu kadar olamaz. Daha olması gerekiyor.
Ama ben çok iyiyim. Ha.
Daha olması gerekiyor.
Teşekkürler.
Bu kadar olamaz benim.
Abi vallahi bu kadar.
Bu kadar olamaz, imkansız.
Bir baksana siparişe.
Telefonum nerede?
Aa. Aa.
Telefonum Emre abi şu.
Olay hem en geç hem de eksik.
Aa.
Hem eksik hem son geldiyse ben duble şey koyayım.
Bir dakika, yemek sepeti.
Ben
İmkan...
Burada şey yapma.
bakmayayım şu an.
Sakladın mı?
Ha niye saklayayım, manyak mısın ya?
Niye saklasın oğlum?
Ben de yiyeceğim oğlum hepsini. Niye saklayayım?
Ana 4 parça şey 100 lira tutmuş. <laughs> Ben farkında değilim.
<laughs>
Aa, kahve.
Bunu bana bıraktın onu.
Küçük işte. Ben küçük aldım.
Tamam. Kapağı kapalı ki bunun.
Biterse kaldı zaten.
Ben dökebildim işte ama.
Ama bu kadar az mıydı ya?
Evet Kemal'im sen hadi ye sen de, sonra acı ne yapacaksak öyle yaparız.
Tamam.
Sen ya herkes tabii herkes yedi.
Zaten yani. Bak sana da böldüm, hadi kıyak geçtim.
Allah yok, acıya da kalması gerekiyor.
İyi de acıya da bir şey kalsın. İkiye böl.
Sen onu ikiye böl, onu ikiye böl, acıya da kalsın.
Tamam Bir şey söyleyeceğim. Acı bende değilse niye kalıyor abi?
Sonra yersin.
Abi sonra yersin, yapacak bir şey yok. Yemeğe gelmedim burada, video çekiyorsun. Şunu da ikiye bölersen çok sevinirim.
Böleceğim, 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 böleceğim.
O tost neydi ya Kemal?
Teşekkür ederim.
Reyhanlı.
Ne? Reyhan bir
Denemek istiyordum, merak ediyordum. Al abi.
Evet. Şunu sakla istiyorsan sen.
Beğenmem.
otlu şey gibi.
Şunu sakla. Şunu da yarısını ver.
Hı hı.
Beğendin mi?
Ben çok kuru
Ben de beğenmedim.
Şey aroması mı var?
be.
Merak ediyordum ama hiç iyi değilmiş.
Bu?
Arkadaşlar kaçırmadınız ya.
Bu çok iyi.
Bu
Ben onu beğendim mi?
En iyisi.
çok iyi.
Ha?
Hı hı.
Bunlar kuru oluyor ya, ben de çok.
Bu en iyisi, bu en iyisi.
Abi çok kuru ya.
Bu çok güzel. Bunu çok seviyorum ben.
Kemal'im hazır mısın acıya?
Abi ne alaka ya?
Ne yapayım oğlum?
Sana yalan yapıyor. Bu kadar yüklenmezdi acı
Evet.
Evet.
Şunu da böyle.
olsaydı sana.
Abi söyle artık.
Hayır dur dur daha iyi. Ben daha iyiyim. Ah! Allah!
Oha.
Allah gözünü sokarım.
Bu çok iyi. Değil mi?
Hangi hareket mi?
Ha, bak.
Bana hiç yedirmedi, fark ettin.
Bugünün kazananı.
Ben yiyeyim de acıdan önce.
Bugünün kazananı Boston Donat'la
Şeyma sana hiç bakmıyor, farkında mısın?
Evet, evet.
Başkan.
Ben kaybettim.
Boston ilk geldi,
Hayırlı olsun.
Ben bilmem.
değil mi? Çat diye geldi.
Niye bu olay?
Ben Şeyma'ya bakışından anladım.
Hadi biraz acı bir dökelim biraz ya. Acı bir dökelim biraz.
Oo!
<laughs>
Bak, acılı şalgam ne için?
Bak buna çok sevineceğini biliyordum. Bundan da biraz yesene.
Yiyeceğim.
Ha? Bu çok güzelmiş ha.
Bayağı. Ben hep bunu yerim biliyor musun?
Bu çok başkan. Vallahi başka videoda inşallah.
Peki kalbimi Şeyma'yla paylaşabilir miyim bak?
Paylaşabilirsin.
Buyur, valla.
Yiyecek mi?
Onu da acılı yesin.
Acı mı yiyeceğim bunda?
Ben bilmem. Ona bu arkadaş karar ver.
Verme o zaman abi, neden başıma bela açıyorsun?
Bir dakika, önce şeyle mi başlasak? Bundan mı başlasak acaba?
Tabii ki de. Hemen.
Onu niye ya, ağzın tatlansın bence.
En sonunda mı içsin bunu? Bunu zaten sevmedi. Buna dökmesek mi acaba?
Çünkü boş bunda.
Hayır hayır, daha iyi. Biraz fazla geldi, özür dilerim.
Kemal şey yapsaydık ya.
Ben onu içeyim, o kalsın istersen.
Ama hepsini içmeyecek zaten ki.
Asit falan da dökseydik.
Bulat çamaşır suyu falan da dökelim istiyorsan içine.
Ben şey zannettim. Ucu hani böyle pıt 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 atıyor ya.
Sen mi yapmak istersin, ben mi yapayım?
Ana benimkine de acı geldi.
Vah vah vah, iki damla. Umami.
Hı?
Mami ne
<laughs>
Ben buna kıyamıyorum ya.
ulan mami.
Başkan buna sen yap. Ben kıyamadım ya.
Ben yapayım abi bak ya.
Maşallah maşallah, <laughs> gördük kıyamadınız.
Hı? Ama öyle.
Bu bardak kalsın gerçekten, ben onu içeyim.
Ya ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şöyle bolca koyup.
Abi sosu bitirdin ama.
Oha.
Neyse. Alırız yenisini.
Şöyle yapalım, bunu karıştıralım. Diğerlerinin üzerine dökelim.
Bu nasıl bir şey ya?
Bana çok çabuk, çok hızlı dökülüyormuş ya.
Harbiden
Karıştırsana şöyle.
Hayır lütfen karıştırmak yok.
Bu şeyin cezası biliyorsun değil mi? Siparişinin son gelmesinin cezası bu. Bu arkadaşlar Gittiler yemek sepetinden vale söylediler.
Yani.
Sen gittin hazırlanacak bir şey söyledin. Niye böyle oldu?
Ben valesine değil abi, hazır. Vitrine duruyor, alıyorsun, kutuya koyuyorsun, gönderiyorsun.
Ha, koyuyorsun getiriyor.
Teşekkürler. Bastımdan.
Evet. Sen niye mesela böyle hazırlanacak bir şey seçtin? O kadar da ha?
Şov olsun diye mi?
Acı aşağı inmiyor arkadaşlar kesinlikle bu arada.
Nasıl alacak?
İnmez tabii. Altında lok gibi bir şey duruyor yani.
Kaşığıyla karıştırsın biraz.
Bence karıştırsan daha şey olur.
Acıyı görmüyorlar.
Hem
<laughs> Ne demek
yoğurt acıyı alır
Utku
ey?
bence.
bize bir şeyler söylemeye çalışıyor.
Yoğurt acıyı alır.
Abi çok kötü gözüküyor. Chia'dan da alır mısın ama?
Oha, o kadarını yiyemezsin ki.
Ama chia'dan da al. Chia en güzel kısmı.
O kadar
Şeyma.
Bence de o kadar niye yeme sonra sıkıntı olmasın.
Sizi ben hastaneye götürmem.
Bütün gün. Bütün gün sıkıntı olmasın. Yarın falan da var bu işin.
Hıçkırırım bütün gün.
E peki bizden geçti mi diyesek ne diyeceğiz?
kendi kararıydı. Tamamen. Ama biraz şov yaptın.
Ama çok acı ya.
Helal olsun sana.
Vallahi helal olsun.
Biraz şovdun.
Helal olsun.
Helal olsun harbiden.
İyi yedin ama.
Bize
Üstüne şey iç hemen, birazcık kendine getirir.
Aa, bizim kahvemiz var.
Kendine getirir getirir.
Kahvemizden biraz döksene Kemal'im ya.
Hı hı. Dökeyim abim. Abim al abim.
Çok teşekkür ederim. Tamam, sağ olasın.
Ne demek abim?
Bu da mı acı ya?
Nasıl? O da acı bu arada. Helal olsun. Vallahi helal olsun.
O da acı değil. Bu acı.
Bu acı.
Bu?
Acı.
Bu meyve suyu falan değil.
Nasıl? Kimyasal.
Bu acı bu.
Kimyasal. Hadi bundan da bir parça yesin mi? Kemal'im. Tatlıyı gömdü.
Yesin yesin abim yesin.
Yalnız elime bulaşmış.
Ben şu tatlıyı çok sevdim Kemal ya. Ne yapacağız?
Çok iyi.
Ben
Bir tane daha söyle.
Bak Kemal Bavyera.
kıyamıyorum bir de ya. Ben kıyamıyorum.
Necik.
Donut sevmiyorum ben. O da acılı ha.
Evet.
Aferin. Bravo. Gerçekten helal olsun.
Arkadaşlar bugün Şeyma siparişin son gelmesinin cezasını ağır bir şekilde ödedi. Bir parça...
Ana onun altında ne varmış? Gevrek varmış ya.
Abo!
Nasıl görmedik onu biz?
Biz bunu görmedik ya.
Yoğurdu ban.
Ona acı değmedi değil mi?
Ne diyorsun ya?
Bunu bandırsana buna bir.
İyi, yeter.
Evet arkadaşlar videonun daha sonuna geldik.
Ama çok iyi olurdu.
Başkanı kutluyoruz.
Çok mutluyum.
Başkan 100 lirasını koymuş zaten böyle.
Teşekkürler.
İyi misin? Biraz kahve vereyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.